Aslında bu randevu talebi uzun zamandır bekleniyordu. Hatta bu hafta içinde Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun muhalefette görüşmesi bekleniyordu. Ancak bu hafta programı yoğun ve gelecek hafta için muhalefet partilerinden randevu istedi. Mecliste üç muhalefet partisi var ama Başbakan Ahmet Davutoğlu Cumhuriyet Halk Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi'nden randevu istedi. Bunu daha önce de zaten kendisi ifade etmişti. Randevu gerçekleşirse gündemde ne olacak? Elbette ki merak edilen nokta bu. Yeni anayasa, Başbakan Ahmet Davutoğlu altmış dördüncü hükümetin ilk çalışmalarının yeni anayasa üzerine olacağını söylemişti. Yani muhalefetle görüşmesinde yeni anayasa çalışmalarında nasıl bir yol izleyelim diye soracak. Daha önce dört siyasi partinin katılımıyla Anayasa Uzlaşma Komisyonu kurulmuştu hatırlanacağı gibi. Başbakan Ahmet Davutoğlu ondan olumlu bir sonuç çıkmadı ama yine bu yöntem izlenebilir ifadesini kullanmıştı. Ve altmış dördüncü hükümet eylem planı açıklanırken hem yeni anayasa hem de dört maddelik mini anayasa önerisinde bulunmuştu. Yeni anayasa dışında yani Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu'nun yapısının değiştirilmesi, yüksek yargı üyelerinin Türkiye Büyük Millet Meclisi aracılığıyla seçilmesi gibi öneriler getirmişti. Dört maddeden oluşan. Bu da olacak elbette ki randevuda gerçekleştiği takdirde muhalefetle görüşme ama bir taraftan da meclisin anayasası olarak kabul edilen iç tüzük değişikliğiyle ilgili bir öneride de bulunacak Başbakan Ahmet Davutoğlu. İç tüzükte özellikle de mecliste kavga eden, küfür eden milletvekillerine yönelik yeni düzenlemeler yapılması, yasama günlerinin belirlenmesi gibi maddelerde söz konusu olacak. Ve yine Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bugün bazı e, teklifler sunulmuştu. Bunların içerisinde A B ile uyum içinde teklifler vardı. yetmiş iki maddelik bir Avrupa Birliği'nin talebi var. Bu noktada A B reformlarında yine muhalefetle görüşmesinde dile getirecek. Tekrarlayalım isterseniz, önümüzdeki hafta için randevu talebinde bulundu Başbakan Ahmet Davutoğlu. üç muhalefet partisi var ama ikisinden randevu talebinde bulundu. Cumhuriyet Halk Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi. yirmi sekiz yirmi dokuz Aralık'ta Sırbistan'da olacak. otuz otuz bir Aralık'ta da başkent Ankara'da olmasını bekliyoruz Başbakan'ın. İşte bu noktada da gözler artık muhalefete çevrilmiş durumda. Muhalefet bu randevu talebine ne diyecek, nasıl cevap verecek? Gözler bu açıklamalarda olacak diyelim. Sözü yeniden İstanbul'a bırakalım.